Şöyle gerçekten hem Bolu kampı olsun hem de Avusturya'da yaptığımız kamp olsun mükemmel geçti. Çalışma açısından her açıdan gerçekten süperdi. Herkes neşeli, güzel bir şekilde yaptık. Tabii ki bazı arkadaşlarımıza izinliydi. Milli takıma giden arkadaşlarımız veyahut da sıkıntıları olan arkadaşımız, arkadaşlarımız oldu. İki tane doğum oldu. Yani arkadaşlarımızın çocukları oldu. Yani çok güzel bir şekilde geçti. Bir onlar katılmadı ama onlar da geldiler. Eksik olan şeylerini tamamladılar. Ekstra şekilde çalıştılar. Yani mükemmel bir hazırlık dönemi geçirdik e, takım olarak. Oynadığımız beş maç var. beş maçı da çok iyi şekilde bitirdik. E, güzel oyunlar oynadık. En son aldığımız maç özellikle çok çok iyiydi. Onun için mükemmel bir hazırlık dönemi geçirdik. Yani transfer konusunda şöyle, tabii ki herkes bir uğraş veriyor tabii ki almak için. Yalnız ortada bir tane gerçek var, şu var. Ee, bizim bu sene iyi bir kadro kurmamız lazım. Yani iyi bir kadro derken böyle geniş ve iyi oyunculardan kurulu bir kadro kurmamız gerekiyor ki biz hem Avrupa'da hem Türkiye'de gidelim. Yani ve benim en çok istediğim şeylerden bir tanesi de oynayacağımız Süper Kupa. Yani onu da tabii ki iyi bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Bu da Sivas'ın tarihinde hiç olmamış bir şey. Ve bütün futbolcuların, bütün takımların en çok istediği şeyler Süper Kupayı oynamaktır. Yani bir şey kazanıp onun daha da büyüğünü kazanmak gerekiyor. Onun için yani onu kazanıp onu oynamak, Türkiye'de iki tane takımın Süper Kupa oynaması müthiş bir şey. Yani böyle büyük bir şans, kulüp için de büyük bir şans. Bize hem ligde hem Avrupa'da taşıyacak oyuncular almamız gerekiyor ki bu sene sıkıntı yaşamayalım. Eğer baktığınız zaman başta büyükler olmak üzere çok iyi transferler yapılıyor. Gerçekten iyi transferler yapılıyor. Onun için bizim her türlü şeye hazır olmamız lazım. Yani kesinlikle, yani ben geçen sezonki gibi olmak istemiyorum. Yani bir Kopenhag maçına giderken dört stoperimiz birden yoktu. Oyuncularımız yoktu. Eksik, sıkıntılı bir şekilde gittik ve e, gruplarda çıkamadık. Yani onun için yani böyle önümüzde bir kere U E F A'da bir playoff oynayacaksınız. Bunu geçtiğin zaman hem maddi açıdan çok büyük bir para kazanacaksınız, hem de gruplara gireceksiniz. Onun için çok önemli. Kafamızdaki rakam diye bir şey yok. Şimdi bu kere kulübümüzün de bütçesini, her şeyini düşünmek gerekiyor. Ona göre hareket etmek gerekiyor. Ama bizim mutlaka almamız da gerekiyor. Şimdi biz kaybettiğimiz oyuncu sayısı dokuz. dokuz tane oyuncu gitti bizden. üç tane oyuncu aldık. Yani biz bir kere giden arkadaşların yerini kesinlikle doldurmamız gerekiyor. En önemli şeylerden bir tanesi bu. Yok biz ekstra fazla bir oyuncu alalım falan demiyoruz. Biz giden arkadaşlarımızın yerini doldurduğumuz zaman o zaman daha iyi olur. Yani bizim şimdi geçen sezondan daha kuvvetli olmamız gerekiyor. Şu an, şu anda onlar gittiği için şu anda Zayıf durumda oluyorsunuz, eksik durumda oluyorsunuz. Onun için de orayı mutlaka bizim e, almamız gerekiyor. Ama şu anda e, yönetim de uğraşıyor. Transfer yapmak kolay değil. Şimdi Samba'nın şeyi ameliyat oldu.
Onun durumu nedir?
O da e, bu ayın e, pardon Ağustos'un ortalarından sonra, yani yirmi dört yirmi beşinde falan da o da antrenmanlara büyük ihtimalle başlayacak. Yani uzun sürmeyecek on ikisi de. E, o da bizim için çok çok önemli bir oyuncu. E, şimdi bizim gidenler arasında da çok çok önemli oyuncu arkadaşlarımız da gitti. O da dediğim gibi o tarihte gelecek yani. Aldığımız arkadaşlar hepsi genç. Yani öbür şeye göre genç. Birincisi kine cevap vereyim arkadaşlarla ilgili. Ben on tane aldım altyapıdan ama hiçbir tanesinin maalesef maalesef pasaportu yok, vizesi yok, hiçbir şey yok. Yani o kısa sürede onu da yapma şansımız olmadı. O yüzden olmadı. Yoksa onlardan biz oyuncu tabii ki alacaktık. Çünkü biz Avusturya'da maçlarda çok sıkıntı yaşadık oyuncusuzluktan dolayı. Yani bazı arkadaşlarımıza çok yük, yük bindirdik kadro tam olmadığı için. Ama şeyde biz otuz kişinin üstündeydik Bolu'da. Ama o arkadaşlarımızı maalesef göndermek zorunda kaldık. Ama o arkadaşlarımız bazıları bizle çalışacak. Şu Emre, Emre şu anda bizimle, bize dahil zaten. Onu çok iyi şekilde geliştirmemiz gerekiyor. Eksikleri var, onları düzelttirmemiz gerekiyor. Ama orada Sinan olsun, Yunus Emre olsun, Kaan olsun, Halit olsun. Yani bir sürü arkadaşlarımız var. Mehmet olsun. Onları tabii ki zaman zaman alacağız. Bir de eğer rezervelik e, tamamen e, okeylenirse de zaten çoğunu hem bizde hem orada oynatacağız. Yani. Ya şimdi şöyle, ben onun son günlerde, yani yarın öbür gün çok daha artacağına inanıyorum. E, çünkü hakikaten e, İstanbul'da çok Sivaslı var. E, onun için yani ben tam bilemiyorum ki şeyleri de, e, taraftar şeylerini.
Trabzon'un onda biri hocam.
Evet. Yani e, ben zannetmiyorum ya. Sonlara doğru inşallah e, onlar da geleceklerdir. Bize destek vereceklerdir. Kayseri maçında nasıl destek verdilerse finalde, bu maçta da vereceklerine ben inanıyorum. Çünkü hakikaten baktığınız zaman çok var. Ama çoğu da şu anda köylerde. Yani çok köyüne de gelen de var. Yani öyle izine gelen giden hepsi de var yani. Ama ben inanıyorum o güne kadar e, sayının yükseleceğine inanıyorum. Yani şimdi işin özü bizim her türlü şey hazır olmamız gerekiyor. Bizim için tabii bu maç çok önemli. Hem ama lige çok iyi başlamak gerekiyor. Hemen ligden, ligin içinde Adana Demirspor maçından sonra hemen Avrupa Kupa maçımız başlıyor. Onun için bu iki tarafı da götürmek için mutlaka demin de dediğin gibi çok iyi bir kadro kesinlikle kurmamız lazım yani.